Evet, sesi gidecekler konuşsun o zaman.
Evet.
Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi Ranger standındayız. Şen kardeşler gibi Alemdar kardeşlerle beraberiz. <laughs> Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Sağ olun, sizler de sağ olun. Silahlarınızla ilgili kullanıcılarımızın pek çoğunun bilgileri var. Ama biraz önce bir püf nokta belirtmiştik. 410 kalibredeki şarjörünüzle ilgili. İsterseniz onu bir model üzerinde bir gösterelim.
Şu şekilde Magnum yataklı şarjörümüz.
Yani bu şarjörde
XT3 modelimiz, yıllardır satmış olduğumuz.
Evet.
fişek sıkıntısı olmuyor. Hani fişek birazcık uzun da olsa kısa da olsa rahatlıkla şarjöre girebiliyor. Çünkü zaten Magnum yataklı olarak burada Ranger'da
Evet. Evet.
belli oluyor. Şarjörün yapısından zaten görüyorsunuz.
Evet.
Şöyle avuçladınız mıydı avucunuzu dolduruyor. <laughs>
Şimdi bizim bildiğimiz hem klasik modeliniz hem taktik modeliniz aynı zamanda Bullpup modelinde 36, daha doğrusu 410 ve 20 kalibre olarak piyasada mevcut. Şurada yeni bir model gördük.
Evet. Evet. Onu da hemen gösterelim hocam.
Onu getireyim ben. Hop. Şimdi normalde şöyle baktığınız zaman kibarlık açısından yaklaşık 20 ile hemen hemen aynı. Ama 20 mi?
Aynı gövde içerisine sığdırdık zaten.
Ama 20 mi? Değil. <laughs>
Onu da namluya bakarak anlayabiliyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Namluya baktığınız zaman 20 olmadığını anlıyoruz.
İşte
12 kalibre.
Ve dünyada ilk defa bir 12 kalibre shotgun bir bullpup'ta döner mekanizma kullanıldı.
Hı hı.
Onu da söylemiş olalım burada.
Bizi cezbeden o oldu zaten.
Evet.
<laughs>
Ama tüfeğimiz kinetik değil, yanlış anlaşılmasın. Tüfeğimiz gazlı AR-15 mekanizma sistemiyle çalışmakta ve 12 kalibre. Şöyle çekerek buradaki döneri gösterebiliriz.
Evet.
3,5 kilo ağırlığında ve de en hafifi.
Ayrıca kurma kolu bağımsız bu modelimizde.
20 kalibrede hareket etmiyor atış esnasında.
20 kalibredeki gibi hareket etmiyor. Bağımsız bir kurma kolu.
Yani bir defa kurduğunuz zaman atış esnasında hareket sağlamıyor.
Evet.
Evet.
Önde kalıyor sürekli.
Evet.
Ayrıca diğer modellerdeki gibi çift taraflı takılabiliyor.
Hı hı.
Yine diğer özellikler 20 kalibre ile aynı. Bildiğiniz üzere şarjör mandalı arkada.
Hı hı.
İsterseniz buradan da açabiliyorsunuz.
Onu 20 kalibrede tanıtmıştım hocam.
Evet, bunları biliyorsunuz.
Aynen aynı şekilde. Kasa özellikleri yine aynı şekilde.
Emniyet yine aynı şekilde. Evet.
Henüz prototip olarak üretilmiş.
Evet, fuar öncesi yetiştirebildik bunu.
İnşallah fuardan sonrasında testleri tamamlanır da gerekli işlemler yapıldıktan sonrasında hem yurt dışı hem yurt içi piyasada görecek gibiyiz.
Artı şu anda 20 kalibre ile aynı gövde içerisinde duruyor bu 12 kalibre.
Hı hı.
Onda da ufak tefek görsel değişiklikler yaparak yani müşteriyi farklı bir tüfek aldığını göstermek isteyeceğiz yani.
Tabii. Sonra 20 ile 12'yi bir arada karıştırmasın.
Aynı. Aynı. <laughs> Aynı.
<laughs>
Sonra şey olmasın, evden tüfeğini alan bir adam 20 kalibreyi alıp <laughs> yanlış bir şey çıkartmasın, doğrudur yani.
Yanlış bir şey. Evet. <laughs>
Peki başka projeleri var mı bizi bekleyen?
Şu anda çok ciddi projelerimiz var.
12 haricinde.
Devam etmekte. Aslında fuara getirmeyi de düşünüyorduk ama tabii buradan şu anda açıklamamız uygun olur mu olmaz mı bilemiyorum. Ama inşallah önümüzdeki fuarda çok daha iddialı bir değil iki veya üç tane bomba ürünle inşallah kullanıcılarımızın karşısına çıkacağız.
Hadi, hadi gene iyisiniz hadi. Hadi gene iyisiniz hadi. <laughs>
Makine parkurumuzu ciddi anlamda genişlettik.
Hı hı.
Bu da bize birçok şey kazandırdı. Dışa bağımlılıktan biraz daha kurtularak çok daha kaliteli, çok daha spesifik ürünler çıkaracağız.
O zaman biz merakla önümüzdeki sene fuarı bekliyoruz. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin.
Ayrıca şu ürünümüzü de
Bir saniye, evet.
Şarj bitebilir.
Tamam, ben hallederim.
arada geçtik ama bunu yurt dışı için, Avustralya için üretmiştik.
Avustralya için üretmiş olduğumuz
Bu otomatik değil.
aynı XT3 modelimizin
Aynı XT3 modelimizin
fişek bırak sistemiyle
yani Mauser gibi çek bırak. Bu yurt dışında straight pull diye geçiyor.
Hı hı.
Böyle bir ürün. Bunu da
fişek seçme gibi bir derdi yok. Çünkü kendimiz
Sıkıntı yok.
evet.
kuruyoruz.
Boş komanda derdi yok.
Kirlenme diye bir derdi yok. <laughs> Aynen öyle.
Yani bunu da müşterilerden gelen talepler doğrultusunda iç piyasaya sürmeyi düşünüyoruz.
Bu arada aynen. Fuarda çok ilgi gördü.
O çok, ben doğru diyecektim yani, çok hoş bir özellik gerçekten de.
Evet. Şu şekilde. Bu şekilde.
Hızına güvenen atıcılar için ideal. <laughs>
Evet, aynen.
Zaten üstünde oluk sistemi var. Bu
Picatinny Ray'da bağlayabiliyoruz istenirse.
ray bağlanıp üzerine optik takılarak hani
Evet. Evet, o optik, onu da göstereyim hocam isterseniz. Şu şekilde.
işte
İşte istenirse bu şekilde rayda takıp gönderebiliriz müşterilerimize.
22 mm Picatinny Ray'da bağlayabiliyoruz.
bu daha sağlıklı olur.
Evet, bunda herhangi bir oynama olmuyor dürbünde. Gayet stabil.
Yani bununla bunu birleştiriyoruz. <laughs> Rayını takıyoruz. Üstüne optiği de takıyoruz. Mis gibi oluyor.
Evet.
Gayet güzel.
Aynen. Evet.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hocam sizlerle.